Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiye Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Hanelerinize bet bereket versin. Ee, hanımlar, Alize'nin ekstra ipiyle, bu ip e, patiklik de ip. Elimde bu vardı renk olarak. Bunları seçtim. Beyaz ve lila olarak iki renkte çok güzel bir e, battaniye, hırka, yelek, e, neye kullanmak isterseniz o şekilde bir model çıkartacağız hep beraber. Bunu e, sabahleyin ben biraz çalıştım kendim. Kafamdan bir şeyler türettim. E, güzel bir model çıktı ortaya. Şöyle ben hemen e, dört numarada şiş kullanacağım. Biraz geniş şey, kalın şiş kullanacağım. Siz üç numarayla, ince şişiniz olursa üç numarayla da yapabilirsiniz. dört numarayla ben şu şekilde bir üç numarada kullanabiliriz aslında. üç numaramız da var. dört numarada kullanabiliriz. Ama biz üç kullanalım. Biraz ipim ince. İnce olduğu için gene de üç kullanalım biz. dört birazcık kasar gibime geldi. Şey, bol durur gibi geldi. Şimdi hanımlar, modelimi anlatmaya başlıyorum. Işığım da gitti bu arada. Bismillahirrahmanirrahim deyip e, modelimiz altı e, ilmekten oluşacak bir model. Yani karesi altı tane olacak. E, biz hemen dört beş modellik bir e, model çalışması yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle başlıyorum hanımlar ve iki tane ilmek kenarda bir e, boş bırakacağım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı altı ilmek atacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Modelimiz bu şekilde başlayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok fazla büyük yapmayacağım hanımlar. Hemen anlatacağım şekilde. Ama gerçekten model çok güzel bir model. İki renkli. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tane de kenara tekrar ilmek attım. Fazla ilmek.
Şimdi hanımlar isterseniz haroşayla iki üç sıra bir e, aynı renkten haroşa yapalım kenarına. Şu şekilde. Ondan sonra modelimizi katalım. E, yelek ve battaniye yapmak için kenardan tekrar lastik bırakacağız. Şu şekilde. altı tanesini tekrar kenardan haroşa olarak lastik bırakacağım. Bir kenarına size yelek ve e, hırka için yapacağım onu. Battaniye için de iki e, ikişer ilmek bıraksanız yeterlidir. Ya da altı tane bırakın haroşa olarak battaniyeye de. Şu şekilde bakın hepsini düz yapıyorum hanımlar. İsterseniz battaniyelerde altı sıra haroşa yapın. Ondan sonra altı diş haroşanız olsun. Ondan sonra modeli katın. Gerçekten çok güzel bir model. Şimdi e, anlatınca e, güzel olduğunu fark edeceksiniz zaten. Güzel olmasa benim hoşuma gitmese anlatmam. Şu şekilde bakın. Hemen ben iki üç diş haroşa yapacağım. Modeli anlatmak için. Kenarını ördüm. Örmeden aldım pardon. Kenar, gerisini hepsini düz yapıyorum. Bu şekilde. Başa kadar bu şekilde düz yapıp üç dört diş haroşa yapacağım. Ben şimdilik üç diş haroşa yaptım. Bakın modeli katacağımızda e, buraya lastik yapacağımız için mesela yelek ve hırkalarda modelimizi buradan başlayacağız. Eğer ki diğer yönünü yapmak için de bu taraftan, yani arka kısımdan başlayacağız, başlayacaksınız. Ben şimdi hemen modelimi bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak altı, yedi, sekiz olarak lastik koydum hanımlar. Ve beyaz ipimi alıyorum. Şu şekilde beyaz ipimi aldım. Buraya bir şu şekilde düz yapacağım tekrar. Buraya beyaz ipi öncelikle koyamam. altı tane daha düz yapıyorum. Bir iki, lastiğin yanına beyaz koyalım gene biz. Şu şekilde biraz zor olacak ama iki, dört, altı, sekiz. Hemen beyazı bağlayayım en iyisi ben. Bağlamadan koyayım dedim ama sekiz tane kenarda haroşa bıraktıktan sonra öbür kısımda ters yönünden haroşa koyacaksınız. Eğer ve yelek ve hırka yapmak isterseniz. Şimdi beyazımı aldım. Lila ipi bırakıyorum. Beyazı bu tarafa atlattım. Benden tarafa. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilmeğimi örmeden aldım. Beyazım benden tarafta. Beyazı şimdi öbür tarafa alıyorum. altı tane de örüyorum beyazda. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altı tane de beyazda ördüm. Şimdi tekrar beyazı benden tarafa aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de beyazı örmeden aldım. Şey, e, örmeden lilayı aldım. Beyazı bu şekilde çubuk gibi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de ördüm. Şu şekilde geçiş yapıyorum. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi beyazları ters olarak öreceğiz. Buraya e, böyle yapmamak için şöyle ipimizi şuradan bir kere atlatıp ondan sonra yapacağım ki ayrım olmasın orada. Bakın beyazı örüyorum. Ya da şu şekilde beyazı bu kenardan örün hanımlar. Şöyle anlatayım. Şu şekilde beyazı bu kenardan örün. Bir dahaki lila geldiğinde te tekrar orada anlatımını yapacağım. Kenar kısmını haroşa olarak bırakıyorum. Şuradan alıyorum. Örmeden aldım. Şimdi ters örüyorum. Benden tarafta ters. Ters ilmeklerimi sekiz tane ördüm geldim. Şimdi bir, iki, bütün lilaları alıyorum işte. altı tane aldım. Şöyle biraz rahat bırakıyorum ipimi ve ters yapacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters yaptım. Bakın. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane aldım. Şu şekilde lila ile bir geçiş yapacağım. Ee, haroşa burası hanımlar. Onun bilgisini vereyim. Lastiğimiz haroşadan olacak. Şöyle biraz kastırmadan beyazımızı şöyle kenar kısmını örüyorum. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa bırakıyorum kenarına. Şimdi lilaya geçiş, şey pardon, beyaza geçiş yapacağım. Şimdi ipimi bakın lilayı bu tarafa atlayarak ipimi atlattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bütün lilaları topladım. Şu şekilde şişimi serbest bırakıyorum. bir, altı tane de düz örüyorum. Bakın bu tarafta düz, öbür tarafta ters oluyor modelimiz. Bakın şimdi bütün lilaları topluyorum. Beyaz benden tarafta uzun bir şekilde bırakıyorum. Ve şu şekilde uzatarak mesafeyi sağlıyorum. Hepsini beyaz yapıyorum başa kadar. Şimdi döndüm. Şu kenar kısmını tekrar haroşa tarzında bırakıyorum ve ters yapıyorum hepsini. Sadece yelek ve hırkalarda kenarda lilayı örmeye devam edeceksiniz. Ana rengimizi. Tekrar bakın döndürdüm. Bütün ilmeklerimi alıyorum. Ve tekrar bu tarafa beyazımı ters örüyorum. Tekrar lilaya topluyorum. Pardon. Ee, ipimiz öbür tarafta olacak. Bütün ilmeklerimi tekrar öbür şişime geçiriyorum. Kolay ve zevkli bir model hanımlar. Şu şekilde lilamı da alıyorum. Pardon. Şu ön tarafa alarak haroşa yapıyoruz. Burayı bu şekilde birleştireceğiz.
Döndüm hanımlar. Tekrar şimdi artık beyazda işim bitti. Ee, nereye geçiş yapıyorum? Şimdi e, burada altı tane ilmeğim olduğu için iki tanesini örüyorum bakın. İki tanesini ördüm. Şimdi şöyle alt kısımdan şu ilmeği şişimi takıyorum ve bırakıyorum onu, şöyle geçiriyorum bakın. Tekrar alt kısımdan şu ilmeğimi ördüm düz olarak şöyle atlattım. Bakın tekrar iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi lileyi benden tarafa geçirdim. Şimdi beyazları artık alıyorum. Bakın şu şekilde lileyi biraz serbest bırakın. bir, iki ördüm. Tekrar alt kısımdan bakın. Bütün bırakmış olduğum iplerin altından çektim. Tekrar alt kısımdan iki tanesini şu şekilde örüyorum. Tekrar bunları da iki tane örüyorum. Şimdi beyaza geldi sıra. üç, dört, beş, altı tane alıyorum bu şekilde. Bakın kenar kısmını lila yapıyorum tekrar düz olarak. Şimdi döndüm. Tekrar buraya haroşa. Bir ilmeğimi ördüm ikisini. Tekrar bunları alıyorum. Şimdi bunları ters yapıyorum artık. Şimdi lilaları örüyoruz. Beyazları bırakıyoruz. Şöyle parmağınızı bir miktar bırakırsanız iç kısmı daha geniş kalır ipiniz. O zaman rahat edersiniz. Şimdi buraya kadar geldim, ördüm. Şimdi buraya haroşa yapıyorum tekrar. Kenar lastiğim olduğu için hemen düz yapıp döndüm, haroşa olarak devam ediyorum.
Burası hep aynı hanımlar. Haroşa olacak burası. Şimdi bakın. Lila, lila olarak örüyorum. altı tane ördüm. Şimdi lilayı bu tarafa geçirdim. Beyazları topluyorum. Şimdi öbür şişimi alıyorum. Bak üç, üçüncü çubuğumuz oldu. Dört çubukta zaten modelimizi oluşturuyoruz. Tekrar lilaları örüyorum. Bu sırada hep yani bunları yaptığımızda hep lilaları öreceğiz. Beyazı yaptığımızda da beyazları öreceğiz. Kenar kısmında şu şekilde haroşa yapıyorum. Daha çıkmadı tabi modelimiz çıkacak. Tekrar beyazları ipimi öbür tarafta topluyorum arka kısımdan. Tekrar şöyle ipime parmağımı koyarak ters yapıyorum bütün hepsini. Daha geniş oluyor o zaman. Şimdi tekrar bütün beyazları topluyorum. Şöyle parmağımı koyup ters yapıyorum. Burada altı tane tersimiz var. üç, dört, beş, altı. Şimdi bunlar haroşa. Şimdi beyaz ipe geçiş yapacağız. Kenar ilmeğimi tekrar lila örüyorum. Şey pardon, kenar lastiğini sekiz tane kenarda var. Bakın haroşalarım belli. Şu şekilde. Şimdi beyaza geçiş yapıyoruz. Şöyle beyazı lilanın üzerinden geçiriyorum. Şu şekilde bakın. Bir. Bütün lilaları burada topluyorum şimdi. Şimdi bakın şu şekilde beyazı iki tane örüyorum. Ördüm. Alt kısımdan tekrar şimdi şu ilmeklerin arasından geçirerek şu ilmeği örüyorum. Bakın tekrar alt kısımdan şu ilmeğimi örüp şöyle atlatıyorum. Tekrar iki beyazımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu şeyde beyazı örünce lilaları örmüyoruz.
İki tane ördüm. Alt kısımdan tekrar şöyle beyazımı da örerek geçiriyorum. Tekrar alt kısımdan geçirdim. Şimdi iki beyazım var. Tekrar buraya da haroşa yapıyorum. Çıkacak hanımlar. Şimdi bu beyazla yaptığımızda modelimiz daha net çıkacak. Bu şekilde ben tekrar dört tane beyaz çubuk yapıyor, yaparak geliyorum hanımlar. Bakın kenar kısmı haroşada. Şu kenar kısmında ters yapıyorum altı tanesini. Şimdi tekrar lilalar topluyorum. Şöyle ipimi de ters olarak çeviriyorum bu tarafa. Ters yapıyoruz tamamını. Şimdi tekrar lilalar topluyorum. İpimi öbür tarafta ters kısımdan. Şöyle ipimi bu tarafa alıp bıraktım beyazı. Lilayı alıyorum ve haroşa yapıyorum. Lastiğini yapıyorum kenardan. Bunu size kolaylık olsun diye yaptım. Yelek ve hırka yapmak isterseniz diye. Battaniye yaptığınızda gerek yok. İsterseniz haroşaları sonra yaparsınız. İsterseniz bu şekilde götürebilirsiniz. Öbür tarafta aynı şekilde haroşa yapıp oraya lila takmanız gerekecek. Ayrıca ip takmanız gerek, gerekecek. Şimdi hanımlar tekrar beyaza geldim. Tekrar iki çubuk daha yapıyorum beyazımı. Bir bu taraftan bir öbür taraftan. Hadi bakalım hanımlar. Şimdi bir bu taraftan bir o taraftan tekrar iki çubuk daha yapalım beyazı. Ondan sonra tekrar modelimizi toparlayalım. Haydi bakalım. Şimdi hanımlar öbür taraftan da çubuklarımı oluşturup geldim. Şimdi dört tane çubuğumuz oldu burada. Şimdi e, lileyi bırakmadan hemen bir iki tane örüyorum. Şimdi artık lileye geçiş yaptık. Şuradan bakın örüyorum ve alttan geçiriyorum. Tekrar buradan örüyorum ve alttan geçiriyorum. Şimdi iki tane daha örüyorum. Şimdi artık beyazları bu şekilde beyazları topluyorum. Lila benden tarafta. Şöyle uzun bir ip bırakıyorum. Bir, iki ördüm. Tekrar alt kısımdan iki tane daha örüyorum. Her ilmekten ördüm. Tekrar lilaları örüyorum. Tekrar bakın bu şekilde beyazımı toparlıyorum.
Beyazımı da örüyorum şurada. Bakın hanımlar, modelimiz çıktı bile. Ben gene birkaç tane model yapıp geleceğim. Tamamen göstereceğim size. Daha net çıkması için. Haydi bakalım. Hepsi bu şekilde gidecek hanımlar. Bakın şu şekilde e, şuralarda güzel bir çizgi aksesuar verdi. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir model. E, battaniyede, hırkaya da, yeleğe de, bebek, bebeklere daha güzel yakışır. Ama battaniye için daha, daha da güzel bir model. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Ee, benim buluşum buydu. Ee, tasarımı da her şeyi bana ait hanımlar. Şimdilik hoşça kalın. Sevşin'in emeklerine kalın. Allah'a emanet olun. Bakın şöyle de arka kısmı da bu şekilde. Hanımlar bakın. Kare kare. Çok güzel bir model. Hoşça kalın hanımlar.